Elazığ İl Sağlık Müdürlüğü tarafından 7 Haziran'da yapılacak olan 25. dönem milletvekili genel seçiminin ilimiz genelinde huzur ve sükunet içerisinde yapılması için sağlık tedbirleri konusunda aşağıdaki tedbirler alındı. Alınan tedbirlere göre il ve ilçe merkezlerinde seçim süresince tüm hastane acil servislerinde, hastane olmayan ilçelerimizde toplum sağlığı merkezlerinin acil polikliniklerinde sağlık hizmetlerinin yürütülmesinde herhangi bir aksaklık yaşanmaması için hekimlerin ve yardımcı sağlık personelinin izinleri kaldırıldı. Hastane acil servisleri, hastane olmayan ilçelerde toplum sağlığı merkezi, acil poliklinikleri ve acil sağlık hizmetleri istasyonları 24 saat kesintisiz sağlık hizmeti sunumu yapacak. İcap nöbeti olan personel aktif bekleyecek hale getirildi. Nöbetlerde herhangi bir sıkıntı yaşanmaması için yedek ekipler oluşturuldu. Hafta sonu il dışına çıkışlar kaldırıldı. İl ve ilçelerdeki aktif acil sağlık hizmetleri istasyonlarına ilaveten seçim süresince il merkezinde yedek ambulans ekipleri hazır bekletilecek. UMKE ekipleri seçim süresince 24 saat hazır bekletilecek. Evde sağlık hizmetleri seçim süresince oy kullanmaya gidemeyecek kadar hasta olan vatandaşların talepleri halinde oy kullanmaya götürmek üzere 444 38 33 nolu telefon veya 112 komuta kontrol merkezi telefonu arandığında belirtilen adrese ekip yönlendirilmesi yapılacak.